Dikkat! Eğer AMD ekran kartı kullanıyorsan Counter Strike 2'den vac ban yiyebilirsin veya çoktan yemiş olabilirsin. Şimdi direkt olaya geçiyorum. AMD ekran kartı kullanıyorsanız AMD'nin Radeon Anti-Lag adında bir özelliği var. Bunu AMD Software'dan açabiliyorsunuz ve bu özellikle rekabetçi oyunlarda size bir avantaj sağlıyor. Sağladığı avantaj da şu: verdiğiniz komutu daha az sürede oyuna yansıtıyor. Yani kısaca lagınızı azaltıyor. 5 gün önce de bu AMD Software Adrenaline'e yeni bir patch geldi ve bu patch ile beraber bu özelliği Counter Strike 2'de desteklemeye başladı. Birçok Counter Strike 2 oyuncusu da bu update'ten sonra ekran kartını güncellediler doğal olarak ve oyunda bayağı bir performans artışı yaşadılar. Fakat bu güncellemeyi yapan kişiler bir süre sonra oyundan vac ban yedi. Ve sebebi de bu Radeon'un anti-lag özelliği. Takip ettiğim yabancı YouTuber'lardan Neon var mesela. Bu arkadaş Counter Strike yatırımları falan yapıyor. Bayağı pahalı bir envanteri var. Takas falan çok yapıyor. Ve 3 gün önce kendisi vac ban yemiş. Bununla alakalı bir video çekmiş. Valve da bu olayla alakalı direkt tweet atmış zaten Twitter üzerinden. Bir tek kısaca diyor ki AMD'nin son driver'ı Anti-Lag Plus özelliğini Counter Strike 2'de kullanılabilir hale getirdi. Eğer AMD kullanıcıysanız sakın bu özelliği aktif etmeyin. Sonucunda Counter Strike'tan vac ban yersiniz. AMD yeni bir sürücü güncellemesi getirdiği gibi bundan etkilenen kullanıcıları tespit edip banlarını geri çekeceğiz demiş. Kısacası AMD kullanıyorsanız bu özellik evet bayağı işe yarıyor fakat şu an açmayın asla, yoksa vac ban yiyeceksiniz. Eğer ekran kartınızı güncellediyseniz bu özellik direkt aktif oluyor sanırım. O yüzden ekran kartını güncelleyip CS2 oynadıysanız vac ban yemiş olabilirsiniz veya yiyeceksinizdir. Eğer yediyseniz geçmiş olsun. Yani bunu bir sonraki ekran kartı güncellemesinden sonra Valve geri çekeceğini söylüyor. Hesabınıza kalıcı bir zararı olmayacaktır. Ama saçma sapan bir şey yani, oyunda tonla hileci varken bu anti-cheat sistemi nasıl bir şeyse gidip oyunun kendi desteklediği bir özelliği açtığınız için sizi vac banlıyorlar. Yani Valve bayağı bu Counter Strike 2'nin çıkışından sonra bokun içine battı. Bakalım daha neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.